Sevgili dostlar merhaba, ben Yasin Çamkaya. Bu videoda Padişah Abdülaziz ile alakalı bulduğum değişik bir belgeyi sizlere sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce şunları söyleyip sizi bilgilendireyim. Amacım burada hiçbir şekilde Sultan Abdülaziz'i küçük düşürmek değil. Yani yorumlara bunu yazacaklar için şimdiden söyleyeyim. Boşuna yazıp algı yaratmayın, niyetim hakaret değil. Dürüst olmak gerekirse dostlarım, belgeyi ilk gördüğümde aslında ben bile inanmadım. Padişah Abdülaziz'in yolları bozar diye otomobil üretimine izin vermediğini duymuş muydunuz diyen belgeyi. O zamanlar proto otomobil diye biliniyormuş bunlar. Yalnız söyleyeyim ha, ben bile inanmadım başta görünce ama bu belge Başbakanlık Osmanlı arşivlerinden çıkmış. Yani linki koyarım. Zaten bunu paylaşan sayfa Arşiv da veriyor. İsteyenler arşive de girip bakabilirler, yani sıkıntı yok. İşte dostlarım, o zamanlar mikro otomobil diye biliniyormuş. Pardon, proto otomobil. Yani dostlarım gördüğünüz gibi yollar bozulur gerekçesiyle izin verilmemiş. İnşallah beğenirsiniz. İstanbul Sipahilerine Cevap dörtte görüşmek üzere. Takipte kalın.